Yobaz meselesi günlük alıştığımız alçak mesele. Gönder bakalım yobaz meselesi. Bu haysiyetsiz adam, bunu söylemekle yükümlüyüm. Keşke dava açsa da mahkemeye gitsek. Devletten para alıyor. Sizin, bizim, bakın sizin, bizim bütçelerimizden para alıyor. Herhangi bir hukuki yaptırım uygulanmıyor. Bu yaptırımlar uygulandığı zaman da herhangi bir maliyeti olmuyor. Bu tür adamların maliyetinin tek maliyeti işsiz kalmaları. Bir kere bir. Tarikat yurtlarında tecavüze uğrayan çocuklar da mı tayt giyiyordu? Manşet bu. Adamın söyledikleri de şu pis herif. Mevlana Halid Camii imamı Mehmet Şükrü Dörtbudak, yüzünde bile meymenet yok, şeytan yüzlü. Şanlıurfa Mevlana şeyinde işte camiindeki bu adam çocuğun kolu, dikkat buyurun, çocuğun göğsü her tarafı açık, tayt giymiş. Ondan sonra pedofili suçtur. Pedofiliyi sen körüklüyorsun diyebiliyor. Şimdi önce görevden alacaksın bir. Ondan sonra hemen psikiyatriste göndereceksin iki. Eğer psikiyatrik bir sorunu varsa tımarhaneye tıkacaksın. Eğer yoksa bunları hadım edeceksin. Sokaktaki her çocuk için tehlike. Tecavüzü meşrulaştıran, tecavüzcüler üzerine zemin yaratılması için aslında meşruiyet sağlamanın ötesinde size ilginç bir şey söyleyeceğim. Hukuksal zemin yaratıyorlar. Neden? Türkiye pozitif hukukla yönetilmiyor. Türkiye'nin anayasası bile askıya alınmış. Bu tür adamlar kendi İslamiyet bilmem ne din yorumları yapıyorlar. Bunların hepsi tartışmaya açık hale geliyor ve diyor ki kardeşim bir çocuk adet görmeden eş olabilir. Adet gördükten sonra cinsel ilişkiye girebilir. Ya arkadaş, hukuk 18 yaşına kadar, tıp 21 yaşına kadar çocukları yani insanları çocuk kabul ediyor. Ama sen nasıl bir mahluksun ki, ama sen nasıl bir varlıksın ki, bunlara tabii daha ağır konuşmak lazım da konuşamıyoruz efendiliğimizden. Çocuğun kolu. Ulan insan çocuğun kolunu görüp tahrik olur mu ya? Çocuğun göğsü, ya çocuğun hangi memesi olacak? Çocuğun her tarafı açık. Ulan çocuğu çırılçıplak denize soksam ne olur? Tayt giymiş. Ne giyecek alçak? Ondan sonra pedofili suçtur. Özür diliyorum, biraz şeyi kaçırdım. Ama bu kadar olmaz ya. Bu Urfa meselesine bakmak lazım. Tarikatlar, cemaatler, yurt dışından gelenler Urfa'mızı kirletiyor. Ve dolayısıyla Urfa'daki insanların da Türkiye'de ne kadar zor şartlarda olduğunu görüyoruz. Urfa'nın arka semtlerinde IŞİD'in olduğu, yer tuttuğu söyleniyor. Pek çok tarikat var falan. Ama ben kardeşim bu adamlara maaş ödemek istemiyorum. Devlet öyle bir diyanet bütçesi yapmış ki bunlar doymuyorlar zaten. Şimdi kimse kusura bakmasın. Prompter'dan, bakın prompter'dan Onu belki bulur şimdi Görkem. Ben çünkü göndermiştim. Prompter'dan altını çiziyorum. Tıpkı Cumhurbaşkanı gibi dua okuyan Diyanet İşleri Başkanı var. Oğlum siz hani din adamıydınız, her şey ezberinizdeydi. Diyanet İşleri Başkanı bu işin en alimiydi. Adam eline prompter almış, cep telefonundan dua okuyor. Nerede? En önemli günde. Ayasofya Camii. Hani kılıç da çıktı ya, ya kılıç kalkan. Ya bu adamlara Türkiye, bu adamlara Türkiye mahkum mu? Yani şu şeytan suratlı adama, daha iki tane duayı okuyamayana, kendi kendilerine artık kötü bir müsamereden de geriye düşen bir tabloda o adamın kılıçla bilmem neyle olduğu, İsrail mallarını kullanmayalım ama Mercedes'e binelim falan. Ya nedir ya? Erkekler uzun saçlı, arkadan kırıtarak gidiyorlar. Farkında olmadan onları halledebiliriz. Annemizin dizi problem. Efendim söyleyeyim, çocuklar problem. Ya süt kokan çocuktan bile, süt kokan çocuktan bile bu herifler, bu hainler, bu hainliktir. Bu hainliktir. Çoluğun çocuğun ruhsal varlığını, bedensel bütünlüğünü ömrünün sonuna kadar tehdit eden durumlardır ve devlet memuru. Şimdi Dandirik'ten bir tane şey yapacaklar, soruşturma yapacaklar. Bu Dandirik'ten soruşturmadan sonra görevden şey alacaklar, dışarı alacaklar. Maaş tıkır tıkır devam, belki %50 kesinti falan. Hop başka bir yerde ve ödüllendirilmiş olarak karşımıza çıkacak. Sayın Aile Bakanı, Sayın Bakan Bakanları, kız çocuğu olanlar, erkek çocuğu olanlar, bunlar için fark etmiyor kız erkek. Bütün bunlar, ya öyle bir şey var ki geçen gün bir yerde okudum. Çok özür diliyorum ama bunu söylemekle yükümlüyüm. Badeleme ne biliyor musunuz? Badeleme şeyhin, şıhın sperminin nurlanmış olması. O yüzden onlar cinsel bir ilişki olarak değil, oral seks yaptıkları zaman o çeşmeden nurlandıklarını düşünüyorlar. Bu hangi dinde var? Bademleme değil, badeleme. Hangi dinde var? Böyle bir şeyden söz ediyoruz. Ya bu sapkınlığın din adamı diye ortaya çıkan bu şeytanlar elinden bizim kurtulmamız lazım acilen. Böyle bir din olmaz. Bunları söyleyen bir din falan olur mu ya? Olmaz. Bir de diyelim ki başka bağlamda bir takım yorumlar yapılmış. 21. yüzyılın şu tarihinde bizim de aklımızı başımıza alıp aydın din alimlerinin olduğu bir yapı kurup meseleyi başka bir yerden tartışarak teolojik meselelere üniversite seviyesinde bakarak felsefecilerle bunları tartışarak kendi içinde bunu güncellememiz gerekmez mi? Yani bu şeytan suratlı adamlara mı kaldı? Ya şeytan bunlardan daha masumdur. Hadi o kadar söyleyeyim, geçelim bu konuyu. Yoksa canım sıkılacak.